Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Ripple'ın X R P arzının yüzde yirmi beşini elinde tutacağını söyleyen belge artık geçerli değil. Son yirmi dört saat içinde, X R P topluluğunun çok takip edilen bir üyesi, X R P Ledger geliştiricileri tarafından kurulan ödeme şirketi Ripple'a ait on yıllık bir belgeyle kafa karışıklığına yol açtı. X R P ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki X R P haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. X R P, Ripple haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. Ekin yirmi üç Şubat Pazar günü yayınladığı bir gönderide Zeif, Ripple'dan alınan bir belgeye atıfta bulunarak X R P sahipleri için önemli bir güncelleme olduğunu iddia etti. Çılgın güncelleme X R P diye başlayan gönderi, Ripple, X R P'nin yüzde yirmi beşinin kendilerine ait olacağını duyurdu. Bu, gelecekte sürdürülebilirlik için harika bir şey, diye ekledi. Zeif, Ripple'ın bu sözde hamlesinin X R P için yükseliş sinyali olduğunu ve bunun arzın yüzde yirmi beşinin yakılması anlamına geldiğini savundu. Ancak, eski Ripple baş geliştirici savunucusu Matt Hamilton da dahil olmak üzere birçok topluluk üyesinin vurguladığı gibi, Zeif'in atıfta bulunduğu belge iki bin on dört yılına ait ve artık geçerli değil. Özellikle alıntı Ripple'ın finans profesyonellerine değer teklifini vurgulamak için kullandığı Kasım iki bin on dört tarihli bir belgeden alınmıştır. Ancak, X R P'nin sonunda emanet edilmesinden çok önce geldi ve artık projenin token ekonomisini yansıtmıyor. X R P'nin token ekonomisi. Gerçekte iki bin on yedide Ripple, X R P Ledger'ın programatik olarak bu emanet tokenlardan bir milyarını aylık olarak serbest bırakmak üzere tasarlanmasıyla yüz milyar X R P arzının yüzde elli beşini emanette kilitlemeye karar verdi. Kilidi açılan tokenlerin bir kısmı, borsada işlem gören ürünler ve tröstler dahil olmak üzere ortaklara satılır ve kalanı tekrar emanette kilitlenir. Bu model aracılığıyla Ripple, dolaşıma sokulabilecek yeni X R P miktarını kontrol eder. Ancak, daha geniş kripto topluluğundan merkezileşme argümanları ve eleştiriler de çekmiştir. Bazıları, modelin yalnızca Ripple'ın X R P sahiplerinin pahasına kendini zenginleştirmesi için tasarlandığını iddia etmektedir. Ripple'ın iki bin yirmi dört dördüncü çeyrek piyasa raporuna göre, Ripple'ın emanette tuttuğu X R P miktarı otuz bir Aralık iki bin yirmi dört itibarıyla arzın yaklaşık yüzde otuz sekizine veya otuz sekiz milyar coin'e düştü. Bu arada, X R P'nin dolaşımdaki arzı elli yedi virgül seksen sekiz milyar coin'de bulunuyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.